Kezban, yemin ediyorum param olsa sana burayı alırım. Vallahi de billahi de alırım. <laughs> Ama gücüm yetmez Kezban. Full panoramik deniz manzarası. 35 metrekare terastayız. Yetmemiş 9 metrekare bir balkon daha var. Yetmemiş 4 metrekare bir balkon daha var arkadaşlar. Zemin artı 7 katlının en son katındayız. Teras katındayız yani. Burası teraslı bir daire. 2+1 oturum düzeni, devasa büyüklükte bir daire arkadaşlar. Ve denize yani plaja sadece ve sadece 180 metre uzaklıktasınız. Hem alt geçitten hem üst geçitten gidip gelebileceğiniz muhteşem bir dairedesiniz. Burada odaların tamamı denize bakıyor arkadaşlar. Güney cephe. Normalde 3 cephe ama odaların tamamı güneye bakıyor. Bu da bu cephelerden bir tanesi, batı cephesi. Yine burada 3,5 metrelik bir penceremiz var. Çift sürgülü. Geç Kezban'ım karşıya. Odanın büyüklüğünü görsünler. Geç, sen buraya kadar boşa geldin. Can niye yedim gel. Bak. Odanın büyüklüğünü görüyor musunuz arkadaşlar? İşte asıl salon ve mutfak diyoruz ya. Salon ve mutfaktan oluşan oda diye çekimlerde söylüyorum ya. İşte o salonla mutfaktan, yavaş sürün kardeşim biraz ya. O salonla mutfaktan oluşan oda işte bu işte arkadaşlar. Tamamıyla bu. Televizyon ünitesinin olduğu alan, yerler, parke, mutfak düzeninin olduğu yer granit seramik arkadaşlar. Ve ada mutfaklı. Aşağıda 3 kapaklı çekmecemiz, yine 2 kapak. En üstte 10 kapak, bir altında ceviz kaplama. Yani ağaç içi diyelim daha doğrusu. Ağaç içi kaplama 8 kapak. Arkadaşlar devasa büyüklüğünde bir mermerimiz var. Taş mermerimiz var. Üçlü ankastremizin geldiği yer. Kezban buradan çık çık bitmez. Yangın alarmımızın olduğu yer. Spotlarımız takılmış. Ledlerimiz takılmış. Şimdi Kezban burayı şöyle tarif edelim. Terasa çıkış yeri. Çift sürgülü burada. Çift sürgülü kapı burada. Bu balkona çıkacağım Kezban, bekle. Çift sürgülü pencere de burada arkadaşlar. Odanın aydınlığını, ferahlığını görüyor musunuz? Gel o 9 metrekarelik balkona gel. Buradan da deniz manzarası var. Bak o 9 metrekarelik balkon. Kezban sen bu tarafa geç, ben o tarafa geçeyim. Kezban o telefonu şakır şukur sağa sola çevirme ya. Beni çek yeter ya. Bak burası kombi tesisatının, çeşmenin olduğu yer. Buradan da bir deniz manzarası var. Her yerden deniz manzarası. Gel Kezban. Bu arada burada bulaşık makinesi olduğu yer, buzdolabının olduğu yer. Onu da söyleyeyim. Girişimiz burada arkadaşlar. L şeklinde bir antre ve koridor düzenimiz var burada arkadaşlar. 3 kapak aşağıda, 3 kapak yukarıda. Bu şekilde gömme şeklinde spotlarımız takılmış. Fiber kablomuzun olduğu yer, güç ünitesi orada arkadaşlar. Yine burada sigortamızın, görüntülü diyaframımızın olduğu yer. Buradan çıktık. Dedik ya bütün odalar denize bakıyor diye. Bak bu da odalardan bir tanesi. Petek yerlerimiz. Burası, burada da bir Pencere var arkadaşlar. Burası da terasa çıkış olan yerimiz. Yani buradan da bu çocuk odasında deniz manzarasına hakim oluyorsunuz. Bu arada kapanmaz bir deniz manzarası arkadaşlar. Başka kapanacak bir şey yok burada. Yok. Sıfır. Nol. Gel banyo alanına gel. Ben duşakabine gireyim Kezban. Arkadaşlar bina yeni bitti. Kusura bakmayın. Temizleyemedik. Burası kat mülkiyeti bu arada. Bir bilgi olsun yani. İskana alınmış, ayrıca kat mülkiyetine çevrilmiş burası arkadaşlar. Burası da duşakabin alanı. Arkadaşlar ortak kullanım banyo ve biraz orada dar kalmış ama olsun, yine de kullanışlı arkadaşlar. Gel Kezban, yatak odasına gel. Burası da yatak odası. Zemin artı 7. katın son katındayız. Dedim ya 4 metrekare de burada vardı. O da burası arkadaşlar. Burası da yatak odası. Yatak başı buraya geliyor arkadaşlar. Televizyon ünitesi karşıya geliyor. Gardırop hemen kapının arkasına geliyor. Burasının duşakabini yok arkadaşlar. Takılacak yine buranın duşakabini. Buraya güzel bir duşakabin gelecek. Ebeveyn banyosu yok. Vallahi ben ortak kullanım banyodan ziyade buradaki banyoyu daha çok sevdim. Kezban gel. Yine çift pencere de burada var. Rezistans pencere diyoruz arkadaşlar bunlara. Burası da teknik balkon. Yani bu balkondan arkadaşlar. Ya oda yani bina yani daire 3 cepheli diyoruz ya. Odaların kendisi arasında 2 cepheli arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size yani. Görmüş olduğunuz bir deniz manzarası. Full kapanmaz. Kezban şu çam ağacının orada üst geçit var. Denize gidecek, plaja gidecek yer var ya bak şuraya göstermem bak. Heh. İşte o üst geçitten arkadaşlar plaja iniyorsunuz. 180 metre sonra plajdasınız. Ayrıca karşısının hemen yan tarafında alt geçidiniz de mevcut arkadaşlar. Burası da teknik balkon dediğimiz adlandırdığımız yer. Gerçi pek teknik balkon değil. Çünkü teknik malzeme koyacak yer yok orada. Havuzu. Aa Kezban unuttum gel. Ben niye söylemesin Kezban ya? Kezban vallahi var ya 40 yılın başı. Bak aferin kız sana. Bak kız var ya sen var ya. Gel. Şimdi arkadaşlar burası 12 dönüm arsa üzerine kurulu. Pardon arkadaşlar 9,5 olması lazım. Abarttık ya, sıkma o kadar da. 9,5 dönüm arsa üzerine kurulu, 3 bloktan oluşuyor. Biz orta bloktayız arkadaşlar. Aşağıda aqua parklı bir tane havuzumuz. Çocuk havuzumuz arkadaşlar. Şenzuk alanımız. Bakın arkadaşlar karşıda amfimiz var. Ateş çukurumuz var. Barbekü alanımız var. Basketbol sahası, mini futbol sahası, devasa bir çocuk oyunu alanı var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buradan gözükmüyor arkadaşlar. Orada da bir adet olimpik, yarı olimpik havuzumuz var arkadaşlar. Bakın o sitenin önünde de yarı olimpik bir havuzumuz var. Burası kat mülkiyeti bir yer. Fiyatı 4 milyon 650 bin arkadaşlar. Kaçırmayın bakın bu daireyi. Bu daireyi kaçırmayın. Yazlık alacağım diyeceksen burayı alacaksın. Açık ve net söylüyorum arkadaşlar. 50 metrekare teraslı balkon alanına sahip bir daireden bahsediyoruz. Üzerini kapatıyorsunuz sundurmayla. Muhteşem bir alanda kendinizi buluyorsunuz arkadaşlar. Full panoramik deniz manzarası ömrünüzün sonuna kadar izleyebileceğiniz bir alandasınız. Ve siz bu alanı, siz bu meskeni kaçırmamak için elinizi çabuk tutun. Sağlıcakla kalın, yazlıksız kalmayın.